Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bana destek çıkan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burada güzel bir eşkıya define işareti var. Kesinlikle mezarın olmadığı ve definenin olduğu kanaatindeyim ve yorumları da size bırakıyorum. Ayrıca ben kendim yorum yapacağım. Herkesi yoruma davet ediyorum arkadaşlar. Burada yuvarlak oymamız var. Ama benim kesinlikle görüşüm burada da bir oymamız var. Görüşüm eşkıya define işareti. Çok harika şekilde yapılmış, oyulmuş iki tane oymamız var. Su kenarında arkadaşlar. Büyük bir blok kaya üzerinde, su kenarında. Burası birinci hedefimiz. Burasını söyledim ve girişin suyun içinden kayaya odanın olduğunu düşünüyorum. Girişin olduğunu düşünüyorum. Ve su tuzağının olduğunu düşünüyorum. Siz de bilirsiniz ki eşkıyaların tüm defineleri tuzaklıdır. En basit tuzak bile olsa tuzaklıdır. Ve şurada gördüğünüz bir mağara girişi olan yer var. Suyun bir de düştüğü yer var. Burayı yazın arkadaşımız diyor ki kış sezonu su yükseliyor, bu işaretler hiç gözükmüyormuş. Ama yazın bu su seviyesi düştüğü için bütün işaretler ortaya çıkıyor. Burayı yazın o su tarafını kesip ya da suyun içine girip o şelalenin düştüğü yerde girişim veya ikinci bir işaret olup olmadığını kontrol etmemiz lazım. En önemlisi burada üçüncü bir işaretimiz var. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Bunlar değil. Bunlar değil. Yukarısında şu işaretimiz arkadaşlar. Muhteşem bir üçgen işareti ve yanında olan gizli üçgen dediğimiz bir köşesi eksik. Orada bir mağaranın, bir odanın olduğunu ve yanındaki ok işareti, yani gizli üçgen dediğim ok işareti bize yön veriyor. Bunu da çizgilerle belirttim. Hangi tarafa gideceğinizi, nereye gideceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Direkt bize suyun aktığı yönü gösteriyor. Yani o mağara gibi duran ve şelalesi olan yeri gösteriyor. Çok güzel bir işaret. İşaret işareti kovalıyor arkadaşlar. Yani Şimdi bu üçgen işareti bize yön verecek. Şelalenin oraya gideceğiz. Orada başka bir işaret daha çıkabilecek ya da çıkmayabilir arkadaşlar. Direkt orası son nokta olabilir. Ama kesinlikle orada başka bir işaret son nokta olsa bile bize yön verecek. Yani nereden giriş yapacağımızı söyleyecek. Çok güzel bir işaret. Beğendim ben ve sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Kesinlikle burada benim düşüncem bir tane oda değil birkaç tane odanın olduğunu düşünüyorum. Çünkü burası eşkıyaların kullandığı yer ve gayet de gizlenme amaçlı, her tarafı kapalı bir kayalık dağlık bölge.
Evet, bugün 16 Temmuz 2018. Çektiğim yer Çatak Kayası.
Onlar için gizlenme için süper bir yer. Arkadaşlar şelalemiz burada. Fotoğrafını kesip sizinle paylaşıyorum. Suyun geldiği yer belli ve suyun düştüğü yer belli. Hatta şuradan baktığınızda orada sanki bir parça kaya, suyun düştüğü yere bakın arkadaşlar. Siyah olan yer sanki bir parça konulmuş ve o su oradan düşüyor. Belki de o parça kapaktır komple. Onu çıkarırsanız odaya giriş yapabilirsiniz. Araştırmak lazım. Kırmızı işaretle belirlediğim yerler arkadaşlar. Bunun dışında o giriş olan o mağara gibi gözüken yerin komple baştan sona kadar bakmamız lazım. Değişik gelen, göze değişik gelen, yama olan, bunun dışında işaret olan yerleri kontrol etmemiz lazım. Tuzak olabilecek yerleri de gözden geçirmemiz lazım. Çünkü tuzak girişte olur arkadaşlar. Giriş bize devamlı, bunların girişleri devamlı tuzaklı olur. Girmemek için ya da o suyun düştüğü yerde içeriye girmeniz biraz tehlikeli olur. Çünkü su içeriye doluyor. Sizi boğmak için tuzak yapılmış olabilir. Bu gibi yerleri kontrol etmek lazım ve en önemlisi can güvenliği. Yani hiçbir şey canınızdan kıymetli değil arkadaşlar. Gördüğünüz kırmızıyla belirttiğim üçgen işareti ve hemen yanında tek çizgi olan üçgen işaretinin bir köşesiyle birleştirilmiş ve bir çizik ile yanına atılmış direkt ok diyelim arkadaşlar. Ok işareti bize o üçgenin odasının nerede olduğunu gösterecek.
Şurada arkadaşlar ok işaretinin de belirlediği yön direkt o suyun düştüğü yer, yani şelalenin olduğu yer, mağaranın içi. Mağaranın içinde de kontrol lazım. İçeride herhangi bir işaret var mı yok mu, giriş var mı yok mu kontrol etmek lazım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.